Merhabalar gençler. 5. ünitede kaldığımız yerden devam edelim. Biz derste tam gölge konusunu işlemiştik. Tam gölgenin oluşması için neler lazım? Tam gölge nasıl oluşur? Bunları etkinlik şeklinde görmüştük. Ama tam gölgeyi etkileyen durumları incelememiştik. Tam gölgeyi etkileyen durumlara geçmeden önce tam gölgenin oluşması için bize ne lazım gençler? Işık kaynağı, engel ve perde. Işık kaynağı yapay ışık kaynağı da olur, doğal ışık kaynağı da. Doğal ışık kaynağı nedir gençler? Güneş. Güneş ışığı, yani güneş bir doğal ışık kaynağıdır. Yapay ışık kaynağı ise insan eliyle üretilen kaynakları biz yapay ışık kaynağı diyoruz. El feneri bir yapay ışık kaynağıdır. Tam gölgenin oluşabilmesi için bize ışık kaynağı gerekli, perde ve engel. Bu engel opak bir madde olmak zorunda. Yani opak madde neydi gençler? Opak madde ışığı geçirmeyen maddeleri biz opak madde diyorduk. Şimdi ışık kaynağından çıkan ışınlar engele çarptığı zaman ne oluyor? Bu engelden ışık ışınları geçemiyor. Engelden geçemediği için bu cismin arkasında karanlık bir bölge oluşuyor ve bu karanlık gölgeye biz tam gölge diyoruz. Evet gençler, şimdi tam gölgeyi etkileyen durumlar nelerdir? Yani her durumda bizim gölgemizin büyüklüğü aynı mı olur? Hayır, her durumda bizim gölgemizin büyüklüğü aynı olmaz. Işık kaynağının cismin veya ekranın yerinin değişmesi tam gölgenin büyüklüğü ve şeklini değiştirebilir. Işık kaynağı, ekran, diğer ismi perde, engel yani cisim. Birinci durumumuz cisim ve ekran sabitken, ışık kaynağı cisme yaklaşırsa gölgenin boyu büyür. Eğer ışık kaynağı cisimden uzaklaşırsa ne olur? Tam gölge küçülür. Şimdi bakalım, normalde ışık kaynağımız, cismimiz ve perdemiz. Biz bu ışık kaynağını cisme yaklaştırdığımız zaman ne oluyor gençler? Tam gölgemiz büyüyor. Çünkü ışık kaynağından cismin her iki köşesinden ışık ışınları çizeriz ve tam gölgenin büyüklüğünü ortaya çıkartırız. Eğer ışık kaynağı cisimden uzaklaşırsa bizim tam gölgemiz küçülür. Işık kaynağından cisme ışınlar göndeririz ve biz gölgenin büyüklüğünü çizebiliriz. Birinci durum bu gençler. İkinci durum ise Işık kaynağı ve ekran sabitken cisim ışık kaynağına yaklaştığında tam gölge büyürken cisim ekrana yaklaştığında tam gölge küçülür. Şimdi ışık kaynağımız var, cismimiz var, ekranımız var. Eğer biz ne yapıyoruz şimdi? Işık kaynağı ve ekran sabit. Cismi biz ışık kaynağına yaklaştırırsak gölgenin boyu büyür. Eğer biz cisme ekrana yaklaştırırsak ne olur? Gölgemiz küçülür. Yani cisim ve ekran arasında uzaklık azalırsa gölgemiz küçülür. Cisim ve ekran arasındaki uzaklık artarsa gölgemiz büyür. Üçüncü durum, ışık kaynağı ve cisim sabitken ekran cisme yaklaştığında tam gölge küçülürken ekran cisimden uzaklaştığında tam gölge büyür. Gençler bu birinci durumla hemen hemen aynı. Ne yapıyoruz şimdi? Eğer ekran cisme yaklaşırsa, yani cisim ve perde arasındaki uzaklık küçülürse tam gölge büyür. Cisim ve perde arasındaki uzaklık artarsa tam gölge ne olur? Küçülür. Bu üç durumu çok iyi bilmeniz gerekiyor gençler. Bir de tam gölge oluşumu güneş tutulması ve ay tutulmasında da gözlemleyebiliyoruz. Hatırlarsanız biz sınıfta ne yapmıştık? Tam gölgeyi etkinlik halinde incelemiştik. Tam gölgenin oluşabilmesi için ne oluyordu? Işık ışınları doğrusal bir şekilde ilerliyordu. Şimdi güneş, dünya ve ay var. Ay, güneş ve dünyanın arasına giriyor ve bunlar aynı doğrultuda. Ay ile dünya, güneş bu şekildeyken ne oluyor? Güneş ışığından gelen ışınlar engele çarpıyor. Yani aya çarpıyor. Dünya üzerinde ayın gölgesi oluşuyor. Dünyanın bir yerinden güneş görünmüyor. Burada hangi durum var gençler? Güneş ışık kaynağı, ay opak bir madde, yani ışığı geçirmeyen, dünyada perde olarak karşımıza çıkar. Aynı durum ay tutulmasında da var. Güneş, dünya, ay. Bu sefer ne oluyor? Dünya, güneş ve ayın arasına giriyor. Dünyanın gölgesi ayın üzerinde oluşuyor. Ama bunların üçü aynı doğrultuda olmak zorunda. Bu şekilde tam gölgeyi inceleyebiliriz. Evet arkadaşlar, dersimiz burada bitmiştir. İyi çalışmalar.